Evet. Peki e, son bir hafta on gün içerisinde siyaset artık daha da e, her hafta kızışmaya başladı. E, daha da insanlar e, duruşlarını, saflarını daha da bir netleştirmeye başladı. Aday adayları biraz daha yani kafalarında belki bizim bu programa bir ay önce başladığımızda bir soru işaretiydi ama artık daha netleştiriyorlar. E, kimisi yok deyip geri çekilmeye başladı. Kimisi de e, çalışmalarını e, hızlandırmaya başladı. E, bu süreçte size gelen yeni isimler var mı? Ben onları e, sormak istiyorum. E, teşkilattan il başkanının e, aday olmayacağı e, söyleniyor. Var mı böyle bir söylenti?
Niye olmasın?
Yani şöyle, bu, bu, bunu şöyle söyleyeyim abi.
Yani öyle bir
Şimdi biz bazen programlarda Sayın Hakan Aksu'nun üstüne geliyor, gidiyor gibi görünüyoruz ama şu, benim kulağıma gelen iddialardan bir tanesi şu.
kendi isteği noktasında. Seçime Hakan Aksu'yla gidileceği il başkanı olarak.
Biraz aynen bekleyeceği, il başkanı olarak devam et, edeceği. Çünkü biraz da sahadan gelen sanırım bilgilerden dolayı ya da nabızdan dolayı tam karar veremedi. Yani olabilir. Olursa zaten aday adayı olursa hani ben hep söylüyorum yani aday adayı olun, e, hatta aday olun, memlekete hakikaten faydanız olsun. Çünkü
Biraz önce aslında biraz konuştuk da peki e, Darende olması bir dezavantaj olur mu Hakan Aksu'nun?
valla biz bu programda konuştukça avantaj olan şey dezavantaja, dezavantaj olan şey avantaja dönebiliyor. Ama burada da karar verecek olan bir kere daha önce sahadır.
Evet.
Yani seçmendir. Çünkü ben e, geçtiğimiz günlerde Sivas Editör'ün bir röportajını izledim. Orada Hakan Bey'in adını da gördüm. Bu beni çok mutlu etti.
Ha.
Yani demek ki dedim, yani hani Hilmi Bey'in ismi var, Burak Bey'in ismi var.
Hilmi Bey'in ismi var, e, Burak Kılıçay'ın tabii, Burak Kılıçay'ın ismi var.
Yani hatta Milliyetçi Hareket Partisi'nden soruldu. Bir tanesi bir abi dedi ki kimi koyarlarsa koysunlar. Yani kimi koyarlar. Şimdi seçmenin de aslında biraz e, bakış açısını da ortaya koyuyor. Bakmayın biz burada hani şu isimler olabilir, bu isimler olabilir, şöyle demesin dese de seçmenin bir kısmında benim partim kimi diyorsa ben onun peşinden giderim diyebiliyor. Ama şimdi yeni yeni isimler var mı? Yeni yeni isimler var. O yeni yeni isimlerden bazıları kendi P R'larını yapmak için de artık zaman da ona geliyor. Yani buradan da seslenelim. Yani siz eğer aday adayı olacaksanız
Mesela şeyin adı e, söyleniyor. E, Baro Başkanı e,
Fatih Sevim.
Fatih Sevim'in çok
Fatih Sevim'in Şarkışla bölgesinden e,
daha önce yaptı ama çok dahil olacağını ben düşünmüyorum. Yani çünkü yok ya
ya öyle bir e, dost dost sohbetlerinde e, ufak ufak dillendiriyormuş.
talep gelmiş olabilir, o da nabız olabilir de.
Yani hayır, kendisi dost sohbetlerinde şu anda ufak ufak dillendiriyormuş. Yani Şarkışla bölgesinin e, aday adayı olarak işte aday olabileceğini, öyle böyle bir girişimi var.
Ya öyle değil, aday.
Aday
Öyle miymiş?
Aday adayıdır. Aday nasıl aday aday?
Ya tabii ki her aday adayı aday olmak için bir müracaat yapacak yani.
Ya yok, hepsi öyle yapmıyor da e, bir kısmı da yani, yani bir kısmı da tabii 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 yani bu da bilinen bir gerçek.
Bazen evet aday adayları, ben aday adayı olayım, işte şurada şu işim var, burada makam, bir başka makam aynen öyle yapıyor ama şunu söylemeye çalışıyorum. Yani zaman da azaldı, o yüzden Şeref Bey ve Mustafa Bey, şey Murat Bey konuşsun.
Fatih Bey listeye girmek için girişimi var.
E, şu an birçok aday adayının da artık zamanı daraldı. Kendinizi anlatana kadar sahaya, teşkilat sizi bilebilir ama burada anketler yapılıyorsa sokaktaki vatandaş sizin isminizi e, öğrenecek.
Tabii.
P R çalışmanıza bir an önce başlayın. Yoksa kimse sizi tanımaz. E, ondan sonra da tanınmadığınız için de kamuoyunun bildiği isimler, evet,
Ya işte röportaj izlemişsin Sivas Editör'ün. Yani altı yedi tane isim e, zikrediliyor.
Evet.
E, senin dediğine geliyor gene.
onlar kalır.
E,
Yani onlar kalır, ondan sonra da vay bu isim niye vekil oldu ya da neden aday oldu diye seçmen itiraz eder.
Tabii biz her dönem... Evet.
Yani hatayı, böyle bir itiraz varsa da lütfen aday adayları kendinde arasınlar diye söyleyeyim. Teşekkür ederim.
ben söz hakkımı Murat Başkan'a devredeyim. Siyaseten e, kulisi daha iyi benden.
İl başkanımızdan başlayayım. Hani istifa eder etmez.
Evet.
Yani açıkçası iki bin on sekizde atandı.
Evet.
iki bin yirmi iki oldu. yirmi iki bitiyor hatta.
iki bin yirmi üçe gireceğiz.
yirmi üçe gireceğiz. Yani dört yılı neredeyse tamamlayacak. Şimdi dört yıllık bir il başkanının önünde milletvekilliği süreci varken istifa etmeyeceğim diye beklemesi bence çok mümkün değil. Tabii ben oturup konuşmadım kendisiyle. Edecek misin, etmeyecek misin diye sormadım.
Bazı Sivas'ta taşlar yani sanki Hilmi Bilgin'in e, siyasetteki girişine devam edecek e, yolu belirlemesinden sonra netleşecek gibi. Yani Hilmi Bey işte e, listeye girecek mi, vekil olacak mı? Bunu birçok e, isim bekliyor diye düşünüyorum. Buna da cevap verirsiniz.
Hilmi Bey'den ziyade İsmet Bey demek lazım ona abi. Ee, hani konuştuk ya İsmet Bey ile Hilmi Bey aynı listede olur mu olmaz mı vesaire. Ben ikisinin bir aynı listede olmayacağını o gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Ben öyle bir ihtimal görmüyorum, düşünmüyorum. Bu şahsi kanaatim. Bunu bilemem zaten ben. Ee, İsmet Bey devam ettiği takdirde liste başımız olur. Tartışmasız. İsmet Bey devam ettiği takdirde mutlaka il başkanlarımızdan bir tanesi de bence listede olur. Çünkü bugüne kadar artık olmadı yani, bir tanesi bugün teşkilattan biri diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Bir isim olur. Bu ilçe başkanlarından biri de olabilir. Ama İsmet Bey'in durumu açıkçası sizin dediğiniz gibi listenin diğer e, isimlerini somut bir şekilde belirler. Hilmi Bey noktasında da aynı durum söz konusu. Hilmi Bey olduğu takdirde de yine bence il başkanlarımızdan bir tanesi milletvekili listesinde yer alır. Şimdi bunu niye söylüyorum? Genel merkezimiz özellikle e, iki bin yirmi üç sonrası çok çok hassas bir süreç. Orada e, çok dikkat edilmesi gereken durumlar var. Yani parti bağı, teşkilat bağı, işte belli noktalarda özellikle sadakat, bunlar çok çok değerli bu süreçten sonrası.
Toplumdaki karşılık.
Tabii. Şimdi teşkilatta dört yıl, beş yıl, altı yıl işte görev yapan isimler var. Bu isimler artık partiyle olan bağını somutlaştırmış, bir şekilde kendini bu manada ispatlamış isimlerdir. Ki bir isim dört yıl il başkanlığında kalıyorsa genel merkezde de artık onun bir karşılığı var demektir. Bu hangi il başkanı, hangi ilçe başkanı olursa olsun bu manada o niyetlerini ortaya koymaları lazım. Yani şöyle bir şey ben bugüne kadar görmedim. Bir il başkanı dursun, genel merkez baksın, ya işte biz kimseyi bulamadık, gel seni milletvekili yapalım falan demez. Yani ben bunu hiçbir yerde görmedim. Haricen ilçe başkanlığı için, il başkanlığı için görmedim. Şöyle olabiliyor. Yine bir şekilde birileri o altyapıyı, o zemini hazırlıyor. İşte adaylar oluyor. Neticede ben geçmişte il başkanlığı için iki kez genel merkeze mülakata gittim. Ama nasip olmadı. İşte farklı isimler il başkanı olarak atandı. Birinde Ziya Şahin il başkanımızdı mevcut. Ben Gençlik Kolları Başkanıydım. Ben il başkanı adayı diye genel merkez çağırdı. Herhangi bir başvuru vesaire zaten yoktu. Olabilir noktasında değerlendiriyor ya da birileri öneriyor. Genel merkez çağırıyor, görüşüyor. Ona göre bir süreç işliyor. Şimdi hani bir zeminin oluşması lazım. İl başkanlığının dört yıl boyunca görev yapmış olması zaten çok yeterli bir zemin. Şu anda il başkanının ben milletvekili olmak istemiyorum sözü, eğer böyle bir söz söylemişse, söylerse şöyle
Hayır, istemiyorum değil.
Karar veremedi.
istemiyorum.
Ya, yanlış anlaşılmasın. Yani aday e, adayı olma noktasında çekimser kaldı.
Evet. Henüz karar veremedi.
Yani o noktada
Şu an şu an.
Cümleyi somutlaştırayım. Şunu mu demek istiyorsunuz? Yani milletvekili yapmazlar, milletvekili olamaz, olamam, o yüzden aday olmayacağım mı demek istiyorsunuz?
yani bilemem. Yani çekimser kaldığı noktasında bana bir durum verdi.
Ya çekimserliğin altını biz dolduramayız.
Evet.
Yani ortada bir çekimserlik olduğuna
Ama
Peki milletvekilliğinde böyle çekimserse e, geleceğe dönüp belediye başkanlığı gibi bir düşüncesi olabilir mi?
dair bir bilgi var. İşte o da ihtimal dahil.
O konuda zaten bir şey olmuştu.
İşte Mahir Bey devreye girer mi girmez mi?
ben olmaz dedikçe sen vardır diyorsun abi. Şöyle, şimdi milletvekilliği süreci açıkçası ben Hakan Aksu'nun yerinde olsam, şu anki mevcut şartları da değerlendirsem ben istifa edip aday adayı olurdum. Ben olurdum yani. Çünkü ortam şu an il başkanları için ilk kez bu kadar müsait. Ve iki bin yirmi üçten sonraki ilk seçim iki bin yirmi sekizde.
Sekiz.
Şimdi iki bin yirmi sekiz kim öleye kim kala, Allah ömür versin. Baktığınız zaman
Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın son dönemi şey de bitiyor, görev de bitiyor, Allah ömür verirse.
Allah uzun ömür versin. Yani yarın bir bakmışsınız başka bir şey olmuş. Yani o çok başka bir şey de. Hani burada söylemeye çalıştığım şu. İl başkanı iki bin on sekizde atanıp milletvekili olacaksa ki her il başkanının gönlünde milletvekili olmak yatar. iki bin on sekizde atanıp iki bin yirmi sekiz yılına kadar milletvekili sürecini bekleme şansı zaten yok.
Ben buradan e, şunu mu anlıyorum e, Sayın Murat Başkan? Yani insan siyasette de olsa bir e, hedef koymalı kendisine.
Tabii.
Yani gençlik kollarısınızdır, merkezçiye e, hedeflersiniz, il başkanlığını hedeflersiniz, milletvekilliğini hedeflersiniz ya da işte e, belediye başkanlığını hedeflersiniz.
Tabii.
Artık e, Hakan Aksu'nun o tercih noktasına geldiğini, yani artık bir yere kendisini bir aday göstermesi lazım.
Tabii. Şimdi şöyle, şimdi Kemal abi ben şöyle söyleyeyim. Bakın ben çok fazla il başkanıyla çalıştım. Çok fazla ilçe başkanı, kadın kolları başkanı, gençlik kolları başkanı zaten ben yaptım. İl Genel Meclis üyesiyken gençlik kolları başkanlarıyla çalıştım. Bir sürü milletvekilimiz oldu çalıştığım dönemlerde. Yani Hamza Yerlikaya'sı, Selami Uzun'u, Mustafa Açık, ben hepsiyle çalıştım. Şimdi ben şunu gördüm. Bir kere bu işte hesap falan tutmuyor. Yani bir hesap yaparak bir şey olamıyor. Ben daha önce bunu göremedim. Yani hani ben şöyle yaparsam şöyle olur, işte şurada şunu yaparsam şöyle olur, işte şu şunu der, bu bunu der de ben şunu olurum diyenin ben daha bugüne kadar bir şey olduğunu görmedim. Bir kere tabii nasip boyutu en önemlisi, en önde geleni. Ama nasip olması için de çaba şart. Yani ne diyor Allah? İşte ben insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldım.
Tabii ki.
Şimdi ben eğer çabalamazsam bir şey olmak için, yani al bakayım sen şunu ol demiyorlar ki bu yaratılışımıza da aykırı baktığınız zaman. Yani talepkar olmak lazım belli noktalarda.
O zaman şöyle bir şey çıkıyor. Yani e, mevcutu kaybetmekten de korkuyorum ama bu tarafı da istiyorum ama cesaret edemiyorum.
Ha işte benim az önce dediğim o. Ya bunu mu demek istiyorsunuz derken aslında sanki konuşulan şeyin altında, zemininde bu yatıyor. Yani İl Başkanı Hakan Aksu genel merkezle elbette görüşüyordur ki bu onun talebiyle de olan bir şey değil. Genel merkezimiz zaten seçim dönemlerinde toplantılar yapıp soruyor. İl başkanlarına diyor ki, ki ben bunu Burhanettin Bey döneminde yaşadım. Ziya Bey döneminde gördüm. Genel merkezimiz diyor ki işte istifa edecek, aday adayı olacak il başkanımız var mı? Bir kere genel merkezimizin şöyle bir şey bugüne kadar olmadı. Bence bundan sonra da olmaz. Ben sana söz verdim. İşte il başkanımız Kemal Doğan, sen kesin milletvekili olacaksın diye ben böyle bir şey söz görmedim. Bugüne kadar olmadı.
Yani kimse söz veremez ki yani.
Ki şöyle mesela bir önceki dönemde
Ziya Şahin'de yaşadık bunu. Ben röportaj yapmıştım.
evet
Sıra olarak kendisi üçüncü sırayı beklediğini söylemişti.
aynen yani ne oldu olmadı. Yani olmaz. Böyle bir şey yok.
Ama bir hedef koymuş Ziya Şahin yani.
Hedef değil o. O dönem ben
O kesin olarak söylüyordu.
Evet.
röportajı izledim. Hedef değil. O günkü Ziya Bey'in söylemiş olduğu hedef değildi.
Kesin olarak söylüyordu.
Evet.
Yani burada şimdi siyaseten bu söylenir. Ben yine mesela hep konuşulan belki bir siyasetçinin söylememesi gereken bir şey de söyleyeyim.
Mesela il başkanısınız, genel merkez bana şöyle şöyle söz verdi. Bu söylem çok yanlış. Veyahut da işte ben genel merkezim, bu il başkanıyla yollarımı ayırmak istiyorum, aday ol, işte seni listeye yazacağız. Böyle bir söylem de söz konusu olmaz, olamaz.
Son, son, son beş dakika toparlayalım.
Şimdi bunu söylememdeki kastım şu Kemal abi. Bugün il başkanımız diğer il başkanlarımız kadar şanslı. Mevcut il başkanı olması nedeniyle diğerlerine nazaran genel merkeze gitmesi, gelmesi, toplantılara katılması vesaire. Bundan dolayı daha şanslı. Ama kamuoyunda eğer bugün Hakan Aksu milletvekili adayı olmayacak, işte aday adaylığına, aday adaylığı için istifa etmeyecek gibi şeyler konuşulmaya başlamışsa bu da onun aleyhine bir durum. Bunun olmaması lazım. Çünkü ha bu neden konuşuluyor bilmiyorum. Ben duymadım. Ama Cemil abi duymuş, ben duymadım. Şimdi
Ya bu biraz da şundan, e, Hakan Aksu biraz daha kapalı. Yani işte evet.
yapısı gereği biraz açıkçası çok böyle dış görünüşü noktasında hani Burhanettin Bey için de öyle söylüyorlardı o dönem. İşte daha sert duruyor vesaire diyorlardı. Mesela Ziya Şahin de çok böyle güler yüzlü bir abimizdi,
Hı.
Evet.
başkanımızdı. Ama burada hani kişiyi dış görünüşüyle değil de yaptıklarıyla, yapacaklarıyla sanki değerlendirmek
Hayır, kesinlikle. Tabii.
Değerlendirmek tabii.
lazım. Yani bu çok açıkçası sıkıntılı bir durum olabilir aleyhte farklı konuşursak.
Evet.
Baktığınızda bugün il başkanı bence yineliyorum istifa eder, aday adayı olur. Ee, İlçe başkanımız Burak Kuruçay aday adayı olur.
Çok kısa şey, evet. Burak Kuruçay'ın tabii genç olması e, bir avantaj mı? Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, genç olması avantaj ama Burak Kuruçay
Ve bu aralarda e, biraz daha e, çalışmalarını bayağı
Çok aktif. Çok aktif.
şuraya geleceğim.
yoğunlaştırıyor. Çok aktif bir şekilde mücadele ediyor.
Burak Kuruçay'ın
Röportajlarda da ismi çıkıyor.
Evet.
Burak Kuruçay'ın olduğu çağ artık gençlik sayılmıyor. Burada eğer gençlikle ilgili birini öne çıkaracaksanız o Fatih Sakarya olur. Gençlikten kastımız bizim partimiz için şöyle.
Ama en adaylar içerisinde belki de en genç isim olacak. Yani şimdi e, Burak, ya ben olamaz demiyorum başkan.
Fatih de olabilir.
Şimdi e, Fatih'in adaylığı vardır yoktur onu bilemem yani ama
O da bence aday aday olacak.
Şimdi ismi zikredilenler arasında mesela ben Fatih'i duymadım.
e,
Ama Burak Kuruçay'ı çok duydum.
bulmadım belki de
Yani
yani olsa da olsa da yakışır Fatih'te duruş, duruşuyla.
Hepsi aday röportajlarında da eyvallah, elbette ki yakışır.
Nedeniniz şu, şimdi şöyle, kişiler niyetlerini vücut diliyle ortaya koyuyor.
İşte o yüzden yani şu anda bunu diyebilirim ki Burak Kuruçay milletvekili aday adaylığı için yoğun bir şekilde çalışıyor.
Yani altı
Bunu neye göre söylüyorum? İşte yapmış olduğu e, performans, saha çalışması, işte e, Turan Topgül e, yoğun bir şekilde seçim çalışmalarını e, yürüttüğünü düşünüyorum ben şahsım adına. Çünkü e, ziyaretlerle e, evet o da Hilmi Bilgin'in e, durumuna göre, netleşmesine göre
Tabii tabii Turan Topgül de çok yoğun. Evet. Evet.
Sosyal medyadan bu yorumu daha çok insanlar yapıyor.
istifa edecektir ya da işte aday adayı olacaktır.
Kişiler paylaşımlar yapıyor, işte ziyarete gidiyor, fotoğraf paylaşıyor, klip paylaşıyor.
Yani başka sadece sosyal medya, başka şimdi sosyal medya izleyerek sadece biz buna karar vermiyoruz.
Bu, bu da çalışmanın içinde zaten.
Yani şimdi biraz önce dedim ki Fatih Selim Dost sohbetlerinde işte aday adayı olma noktasında girişimleri varmış dedim.
Şöyle,
Yani Turan Topgül'ün de aday olacağını, aday adaylığı için başvuracağını bir yerlerden duyuyoruz. Burak Kuruçay'ın olacağını bir yerlerden duyuyoruz. Yani sosyal medya izleyerek biz buna karar vermiyoruz. Biz otuz yıllık gazeteciyiz. Biz de bizim kendimize göre kulis bilgilerimiz var, istihbaratlarımız var.
öyle öyle demedim. Yani ben siz sadece oraya bakarak konuşuyorsunuz falan demedim Kemal abi. Konuyu başka bir yere götürme. Ben diyorum ki şimdi kişiler sadece vücut diliyle bile aday adayı olup olmayacağını zaten ortaya bu dönemde koyuyor.
Belli değil mi? Evet.
Ama ama şimdi genç noktasında olur mu dediniz ya, genç noktasında olur mu? Burak Kuruçay ismi genç milletvekili sayılmaz artık. Diğerlerine göre baktığınızda evet genç olabilir.
Bence sayılır.
Şöyle sayılmaz, anlatayım. Şimdi Genç Kollar Başkanlığı yaptığı için belki bu ifade söylenebilir. Hakan Aksu da yaptı. Şimdi onun için genç demezsiniz. Genel merkezimizin kadın kolları ve gençlik kollarında milletvekili listelerinde kotalar var. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız kurulduğumuz günden beri hem kadınlara hem gençlere had safhada önem veriyor. Siyasete gençleri de kadınları da kazandıran Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Bugün diğer partiler onu örnek alarak kendince kotalar vesaire koymaya başladı. Şimdi bu zaten ayrı bir durum. Genel merkezimizde Eyüp Kadir İnan Gençlik Kolları Başkanımız, Cumhurbaşkanımızla bu görüşmeler yapılırken gider. Ben bu, bu, bu il başkanlarımızın başvuruları var. Bunlardan bu, bu, bu başkanlarımıza ben kefilim. Referansın bu isimleri değerlendirin der.
Evet.
Genç, gençlik kolları noktasında Fatih Sakarya'nın şansı Burak Kuruçay'ın şansından bence en az beş kat daha fazla.
Programın da sonuna geldik. Genç olarak daha fazla. Evet.
Net söylüyorum.
Fatih'te sevdiğim bir e, Gençlik Kolları Başkanı.
İl başkanlığı noktasında da abi şöyle abi il başkanlığı noktasında da Hakan Aksu'nun şansı Merkez İlçe Başkanlığı'nın şansına göre bence yine beş kat daha fazla.
Buradan takdir ediyorum kendisini de. Yakışır.
Şimdi üçünüz de mesela Burak Kuruçay noktasında daha şanslı olabilir diye söylediniz.
Evet.
Yok, söylemedik öyle bir şey.
Şimdi e,
İsimleri çıkıyor, önce çıkıyor.
Hayır,
şimdi yalnız şöyle bir şey, bir şey sormak zorundayım.
Ama
Çok özür diliyorum Kemal abi.
Ben yorum yaptım.
Tamam.
çalışmalarına göre e, niyetlerini ortaya koyuyorlar.
Şimdi ya iki bin yirmi seçiminin iki bin yirmi seçiminin ne kadar önemli olduğunun altını çizdin, hemfikiriz.
Niyet tamam.
Şimdi AK Parti'nin
Evet, Harun e, dörtlü görüntüden tekli görüntüye geçiyor ki abi artık programı kapat diyor.
evet, şunu hemen söyleyip bitiriyorum. AK
Kısaca.
ben de böyle yanaşıyorum biraz.
Parti'nin AK Parti'nin bu seçimlerdeki en büyük argümanlarından aday belirlerken en büyük argümanlarından bir tanesi de Tabanda karşılığı var mı olacak? Sevgili başkan, ismin çıkması o yüzden kıymetlidir.
Evet.
O nedenle şimdi sen istatistik bilgiler paylaşıyorsun bizimle.
Ben isim çıkmıyor demedim.
Tamam ama istatistik bilgiler paylaşıyorsun. Şimdi AK Parti bugüne kadar kurulduğundan beri alışık olmadığımız işler yapıyor.
Tabii bu arada bir isim daha söyleyeyim size son e, şeyde e, Çevre Şehircilik İl Müdürü Mustafa Doğan'ın da e,
Alışık olmadığımız işler yapıyor.
O da yakışır abi.
aday olacağını duydum.
Kesinlikle Sivas'ın, Sivas'ın, tabii tabii Sivas'ın evladı.
Duruşuyla genç, dinamik bir e, il müdürü, e,
Nereye aday adayı?
AK Parti milletvekili.
milletvekili AK Parti.
Hangi partiden? Öyle mi?
Şunu söylüyordu abi.
Ha işte kulis burada da böyle oluyor Sayın Başkan işte.
Ben duymadım.
Yani e, AK Parti ilk defa mesela e, seçim çalışmalarını sekiz ay önce, sekiz buçuk ay önce başlattı. Yani bu seçim, bakın nasıl hayır?
Hayır. Bizde, bizde seçim çalışması bu seçim olur, öbür seçime kadar devam eder.
Ya o klasik söylemdir sevgili başkan bak.
Hayır, hayır. sekiz aydır var demenizin
Evet.
O, o klasik, klasik söylem.
sebebi bizim, bakın bir dakika, bir dakika, burada, bir dakika.
Klasik söylem.
Haftaya sadece aday adaylarını konuşalım.
Burayı söylemem lazım. Burayı söylemem lazım.
Sadece aday adayları.
Burayı söylemem lazım, öyle düşünelim.
Bir sonraki hafta da demişsiniz.
sekiz aydır deme sebebin abi, il başkanımız ve merkez ilçe başkanımızın sekiz aydır yoğun çalışmasından dolayı.
Hayır, daha yeni başladı diyorum sevgili başkan.
Evet.
Sen beni yanlış anladın.
Çok teşekkür ediyorum.